İşte Tahsin Şef'in bugün Gizem Hanım ve ailesi için hazırladığı birbirinden lezzetli yemekler. Sadece nohuttan yapılan benzerlerine inat, nohut ve vitamin deposu renk renk sebzeyi bir araya getiren lezzetli mi lezzetli üç renk humus. Tavuk göğsüyle mısır gevreğinin şaşırtan birlikteliği, tavuk rosto. Ve rostonun yanında olmazsa olmaz patates püresi. Ve son olarak gözlerinizi bağlayarak bile kolayca yapabileceğiniz harnup pekmeziyle kaplı çıtır çıtır bir tatlı, gullurikya. Bugün de soframız şahane görünüyor. Ellerine sağlık Tahsin Şef. Afiyet olsun Gizem Hanım.
Gerçekten de şef kapıda değil mi?
Vallahi öyle. Bu kadar yani gelip de evde ne varsa bu kadar çeşitli yemek çıkartmak gerçekten tam bir şefe yakışır bence.
Bunu her bu kısımda söylüyorum ama gerçekten en sevdiğim bölüm. Çünkü sürekli tebrik ediliyorum, sürekli elime sağlık deniyor ve ben övülüyorum.
Gerçekten. Vallahi. Vallahi o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Yani inanılmaz.
Birbirinden lezzetli yemekler yaptık. Bir humus yapacağız diye yola çıkıp dört farklı humus tarifi verdik.
Evet.
Ardından patates püresiyle üstüne tavuk rostosuyla ki siyah sarımsaklı patates püresiyle şahane bir ana yemek yaptık.
Enfes oldu.
Yokluk dedik, yokluk dedik değildir. Un varsa bir evde aş pişer dedik. Pekmezle katık yapıp bir güzelce boyunca da böyle Kıbrıs özel tatlıyı yaptık.
Evet. Tatlı yap.
Eee şef kapımda da siz de derseniz ki amanın efendim şefim gel, İmdadıma yetiş, ben ne yapacağım bu malzemelerle diyorsanız w w w nokta show t v nokta com nokta t r adresine girip başvurabilirsiniz. Beni evinize davet edebilirsiniz. Ben de seve seve gelirim. Ben bugün gerçekten ama gerçekten çok eğlendim.
Ben de öyle. Hatta biz de öyle değil.
Annenizdeki o tatlı atışmalarınız, hani gerçekten o sıcaklığınız, sohbetiniz, Rabbim huzurunuzu bozmasın.
Amin. Hep.
Hep böyle güler yüzlü kalın.
İnşallah.
Ve sana bu güzel misafirperverliğin için bir hediyem var.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Ve bu hediyeyi açmanı istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
İnşallah bana bu kötü bir şey değildir.
Gerçekten mi diyor? Hediye verildiği gibi ben dayanıp hemen yırtıp açasım geliyor.
Yani ne bileyim bir heyecanlandım. Dur.
Bunu da şuraya asayım, belki para takmak isteyen olursa diye.
Bak ben de yırtıyorum ya. Şaka yapıyorsun. Tahsin. Bozduğu aleti yerine koydu. <laughs> Gerçekten.
Almaya da bilirdik.
Nasıl? Ne? O yüzden mi bozmuştun?
Büyüklük ettik şurada. <laughs> Bozduğunu yerine koydu diyor bana.
Ya çok tatlısın. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Süper. Eline sağlık.
Vallahi özür dilerim o aleti bozduğum için tekrardan.
Ya hayır, olur mu öyle şey?
Annen de umarım kulağımı çekmez evden çıkarken diyorum.
Hiçbir şey yapmaz.
Fatma ablaya da sana da gerçekten bizi izleyenlere de çok teşekkür ederim. Bir sonraki Şef Kapımda programında hediyelerimizle ve yemeklerimizle bol kahkahamızla buluşmak dileğiyle görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Şimdi Tahsin'in yaptığı o güzel yemeklerin tadına bakacağız. Yorumlarınızı da alalım bakalım.
Evet, harika görünüyorlar. Bakalım lezzetleri nasıl?
Evet.
Tahsin Şef'e çok teşekkür ederiz.
Hmm. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim.
Evet.
Görüntüler muhteşem.
Şimdi, değil mi?
Evet, hemen.
Humuslarımız da çok güzel.
Çok güzel olmuş. Şefin ellerine sağlık.
Annem en sonunda Tahsin'e geçer not verdi. Evet Füsun, sen de bir ye.
Beğendin mi anne sen?
Bak bakalım tadına.
Harika. Bu çok lezizmiş.
Gerçekten.
Evet.
Afiyet olsun. O zaman hep birlikte Tahsin'in ellerine sağlık diyoruz.
Ellerine sağlık.
Ve onu çok seviyoruz.
Tahsin'in ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Tahsin.
Görüşmek üzere.
Çok sağ ol. Ellerine sağlık.